Hepinize tekrardan merhabalar. Bugün bir gömme rezervuar arızası için Ümraniye Armağan Evlere doğru gidiyoruz. Gömme rezervuarımızın markası Serel. Onarım videosuyla müşterimizin evinde devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Müşterimizin evine geldik. Testlerimizi yaptık şu an. Burada arızalı olan parçalarımız bizim doldurma grubu şamandıra, boşaltma grubunun altındaki conta. Onu değiştireceğiz. Bu işlemi de yaparken sizlerle birlikte yapacağız. Şimdi kapağımızı söktük daha öncesinde testimizi yaparken. Şimdi şuradaki çerçevedeki somun vidalar var. Bunu bir tornavida yardımıyla önce biraz gevşetip ondan sonra elinizle de rahat bir şekilde sökebilirsiniz. Evet. Vidalarımızı söktükten sonra şurada bir kitleme var. Bu kitlemeyi de şöyle bir tornavida yardımıyla alttan yukarı doğru bastırıp rahat bir şekilde çıkartabiliriz. Bunu da çıkardıktan sonra şimdi çerçevemizi çıkaracağız. Çerçevemizi bu somun vidaları söktükten sonra çerçevemizi kendimize doğru çektik mi rahat bir şekilde gelmiş olur. Şimdi burada ilk yapmamız gereken haznenin içindeki vanayı kapatmamız gerekiyor ki parçaları değiştirdiğimiz zaman su boşuna akıp israf olmasın. Şimdi vanayı da kapattıktan sonra şuradaki boşaltma grubunu hareket ettiren mekanizma, bu köprü, bunu çıkartacağız. Şurada tırnaklar var. Şöyle ileri doğru bastırıp kendimize doğru çektikten sonra şurada da kancalar var. Bu kancalardan kurtarıp çıkartıyoruz. Evet, şimdi burada ilk boşaltma grubumuzu sökeceğiz. Şöyle boşaltma grubumuzu kendimize doğru çekiyoruz. <clears throat> Evet arkadaşlar, boşaltma grubumuz bu. Biraz kötü olmuş suyun içinde ama sadece şu alt parçasının contasını değiştirdik. Yeterli olacak. Şöyle göstereyim size. Yani suyun içinde kala kala bayağı kötü olmuş. Onu değiştireceğiz. Bu contayı da değiştirirken şuradaki şu plastik rekoru bir tornavida yardımıyla. Evet arkadaşlar. Rekorumuzu söktükten sonra bir peçete yardımıyla bunu alalım. Bayağı bir kötü olmuş. Elimize de bayağı bulaştı. Evet, şimdi bir önceki contamızı çıkardık. Bu bizim yeni takacağımız conta. Serel'in kendi orijinal contası. Bu boşaltma gruplarında zaten orijinal conta olmazsa eğer bu su akıntısını kesemezsiniz. Çünkü yerine tam oturmadığı için tekrardan ufak ufak da olsa su akıtmaya devam eder. Evet, şimdi contamızı değiştirdikten sonra şöyle kitlemesini tekrar bu plastik rekorunu tekrar üzerine takacağız.
Evet, şimdi boşaltmamızı buraya bırakalım. Bir de doldurma grubumuzu değiştireceğiz burada. Doldurma grubumuz içinde bazı rezervuarların içinde genellikle anahtarlar var. Bu anahtarlar, plastik anahtarlar yardımıyla bu flex bağlantısını açıp doldurma grubunu değiştirebilirsiniz. Evet, biz de flex bağlantısını açtık. Şimdi doldurma grubumuzu çıkaracağız. Doldurma grubunun şuradaki başlığı çıkıyor. Rahat, haznenin içinden rahat çıksın diye şuradaki başlığını sola doğru çevirdiğinizde bu başlık ayrılır. Ve doldurma grubu rahat bir şekilde içinden çıkmış oluyor. Evet. Gördüğünüz gibi doldurma grubumuz da bayağı kötü olmuş. Doldurma grubunu da değiştireceğiz. Yeni takacağımız doldurma grubumuz da bu. Şurada kodu yazıyor. Serel'in kendi orijinal parçası bunlar da. Evet arkadaşlar, şuradaki başlığı söküp bir önceki çıkardığımız başlığı buraya direkt takabilirsiniz. Çünkü burada gömme rezervuara ait olan bir parça var. Bu normalde yedek parçanın üzerinde satılmıyor bu sarı parça. Bu bir önceki şamandıranın üzerinden alıp buna montajını yapabilirsiniz. Ama bunu takmadan önce yine tekrardan şu başlıktan sökün. Önce bunu, doldurma grubunu haznenin içine yerleştirin. Daha sonra bu başlığı montaj yapın ki rahat bir şekilde haznenin içine girsin. Evet arkadaşlar, şimdi şamandıramızı yerine oturtacağız. Şimdi şamandıramızı taktıktan sonra bu tekrardan flex bağlantısını yapacağız. Flex bağlantısını yaptıktan sonra tekrar bir anahtar yardımıyla iyice sıkalım, etrafında su akmasın. Evet. Şimdi bir de boşaltma grubumuzu tekrar geri yerine takacağız. Boşaltma grubumuza taktığımız zaman yine aynı. Şöyle biraz ortadan kıvırdığımız zaman rahat bir şekilde hazneye girmiş olur. Evet. Şimdi vanayı açıp testlerimizi yapacağız. Bakalım herhangi bir sıkıntı var mı?
Evet arkadaşlar, haznemiz şu an su doluyor. Testlerimizi yapacağız. Şu an taşın içine herhangi bir akıntı yok. Evet arkadaşlar, şamandıramız zamanında suyu kesti. Şu an taşın içine de herhangi bir akıntı yok. Şimdi söktüğümüz parçaları tekrar geri sırasıyla yerine takacağız. Şimdi burada yapacağımız ilk işlem bu boşaltma grubu köprüsü. Bunu ilk takacağız. Bunu da şöyle geçirip şu tırnakları tekrar ileri doğru ittiğimizde yuvası var. Yuvaya rahat bir şekilde geçmiş olur. Onu yuvaya geçirdikten sonra şuradaki boşaltma grubun kancasını bu köprüye bağlayacağız ki butona bastığımız zaman suyu boşaltsın. Evet, şimdi de çerçevemiz var. Çerçevemizi yerine takacağız. Çerçevemizi yerine taktıktan sonra bu tekrar somun vidaları sıkacağız. Çerçevemiz sabitleşsin. Evet, biraz elimizde sıktıktan sonra bir tornavida yardımıyla bunu tekrar sıkabiliriz. Şunu da unutmayalım. Bu da şu çubuktan kitlemesi sağa sola kaçmasın diye bu üstten bir kitleme. Bunu da yerine takıyoruz. Evet. Şimdi son olarak dış kapağımızı takıp işlemimizi bitireceğiz. Evet arkadaşlar. Böylelikle bir gömme rezervuar tamiratını da başarılı bir şekilde gerçekleştirdik. Desteğiniz için videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.